Muhammed Salah kitap özeti. Bu kitabı yazan Diego Roberto'dur. Salah'ın ülkesi Mısır'dır. Mısır bir Arap ülkesidir. Mısır'ın başkenti Kahire'dir. Dili Arapçadır. Afrika'nın en büyük şehridir. Para birimi ise Mısır lirasıdır. Mısır'a birçok turist gelir. Mısırlıların en çok sevip beğendiği yemekler bakla köftesi, fava fasulyesidir. Ülkenin nüfusu 90 milyondur. Mısır Müslüman bir ülkedir. Şimdi ise Muhammed Salah'ı tanıtayım. Muhammed Salah 15 Haziran 1992 yılında dünyaya gelmiştir. 8 yaşından itibaren futbolu çok severdi. Hayran olduğu futbolcular Ronaldo Nazario, Zidane ve Totti'ydi. Salah 12 yaşındayken ilk takımı Al Mukallon'du. Salah'ın okul müdürü bile futbolcu olacağına inanıyordu. Salah sol bek oynarken performansı kötüydü. Hocası bunu anlayıp mevkisini sağ bek yapmıştı. Sağ bekte çok iyi oynadığı için 19 yaşında milli takıma seçilmişti. Normalde 27-28 yaşına gelmeden hiçbir oyuncuyu milli takıma seçmezlerdi. Salah'ın babası Salah Gali'ydi. Mısır 23 yaş takımı Basel'le maç yapmıştı. Salah 2 gol atmıştı ve Salah maç sonu direkt Basel'e 1,5 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Salah Basel'de 79 maçta 20 gol atıp 17 asist yapmıştır. 2014 yılında ise 16,5 milyon euroya Chelsea'ye transfer olmuştur. Fakat Salah Chelsea'de iyi oynayamadı ve Fiorentina'ya kiraladı. İyi performans sergileyen Salah, Roma'nın 15 milyon euro karşılığında bonservisi almasını sağladı. Salah çok hızlı bir futbolcuydu. Roma formasıyla 83 maça çıkıp 34 gol 24 asist yapmıştı. Sonra ise Liverpool'a 42 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. 8 Temmuz 2017 yılında Salah'ın en büyük hayaliydi bu. Liverpool'u çok seviyordu. Liverpool taraftarları Salah'ı çok seviyordu. Her zaman ülkesine okullar ve camiler yaptırırdı. Okullar hep spor salonunda olurdu. Çünkü Salah okulunun sporla ilgilenmesini istiyordu.
Salah Liverpool'da çok iyi performans sergileyip hala Liverpool'da oynamakta ve Salah'ın kazandığı kupalar ve başarıları. Basel Süper Lig 2012-2013, Swiss Cup ikinciliği 2012-2013 yılında. Uhren Kupa şampiyonu, Liverpool UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu, UEFA Süper Kupası, Bireysel CAF Geleceğin Yıldızı 2012 yılında, Altın Oyuncu, İsviçre'de yılın futbolcusu, Süper Lig ödülü Süper Lig 2013-2014 FIFA Dünya Kupası elemeleri, CAF'ta 6 gol ile en skorer oyuncu, Premier Lig Altın Ayakkabı 2017, 2018, 2018, 2019 yıllarında.